Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza hepiniz hoş gördük. Bugün yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinizi iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Baysal'dan ve yakışıklı oyuncumuz olan sağlar etorundan ve film muhteşem özel paylaşımlardan sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni paylaşımlardan, en yeni haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi hepinize teşekkürler. Hoşçakalın. İyi günler.